Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mücella, musaffa, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, Eshab-ı Kiram'ın, Enbiya-i İzam'ın, Saadat-ı Kiram Hazaratının, cümle geçmişlerimizin ruhu şeriflerine, vatanımızın, milletimizin, bütün İslam dünyasının selametine, insanlığın hidayetine, bu niyaz ile bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Muhterem kardeşimiz, Vel Fecr suresi okundu. Cenab-ı Hak bu surede kalbin bazı değerler üzerinde yoğunlaşmasını arzu ediyor. Vel Fecri buyuruyor. Canların uyandığı zaman 10 geceye buyuruluyor. Haccın 10 gecesi veya Muharrem'in 10 gecesi veyahut da Ramazan-ı Şerif'in son 10 gecesi. Ondan çifte ve teke buyuruluyor. Cenab-ı Hak tek, zatının hakikati bilinmez bir meçhul. Bütün yaratıklar ise çift veyahut da birbirine benzer. Ondan sonra Cenab-ı Hak örttüğü an geceye yemin ederim buyuruyor. Yani her şey karanlığı ile örttüğü geceye yemin olsun. Gecenin esrarına girebilmek, geceden sırlar devşirebilmek, bunlar da akıl sahipleri için elbette birer yemin değerindedir. Yani Cenab-ı Hak kalben buyurduğu bu hususi anlara kalbimizin yoğunlaşmasını arzu ediyor. Vel fecr buyuruyor. Canların uyandığı bir zaman, uyuyan bir canlı yok. İnsanın da uyanmasını Rabbimiz arzu ediyor.
Demek ki öyle bir idrakle sabahleyin kalkacağız ki Cenab-ı Hak bu sabah bize hayat defterinden bir sayfa daha açtı. Dün olup da bu sabah dünyada olmayan çok insan var. Demek ki Cenab-ı Hak bugün bize bir gün daha lütfetti. Yani kasetimiz bir günle daha dolacak. Kiramen katiben bir gün daha çalışacak üzerimizde. Ve bunu düşünerek Rabbimize ne kadar büyük bir şükredebilmek ve yeni başladığımız günde bir kulluk ahdini yenileyebilmek. Bu dünya sahnesine hiçbir bedel ödemeden geldik insan olarak. Diğer mahlukat da bir bedel ödemedi, insan da bir bedel ödemedi. Fakat biz Beni Adem mükerrem kıldık buyuruyor, insan olarak dünyaya geldik, bedelsiz olarak geldik. Bir hiç sermaye ile geldik. Cenab-ı Hakk'ın ilahi lütufları müstaharak durumundayız. Cenab-ı Hak nefsani arzularımızı, yani fucuru, Allah'tan uzaklaştıracak duygulardan ve davranışlardan uzaklaşmamızı arzu ediyor. Bu fucurun vasfı da, farik vasfı da benlik, enaniyet. Nitekim şeytan, iblis, meleklerin hocasıyken ben dedi, yıkıldı gitti. Helak oldu. Balum bin Baura, o da keşfi açıktı. İsmi Azam'a mazhardı. O da nefsaniyeti meyletti. O da yıkıldı, harap oldu gitti. Karun da Cenab-ı Hakk'ın verdiği istidatlarla kazandığı sermayeyi ben kazandım dedi. Musa Aleyhisselam'a tavır koydu. O da ben kazandım dedi. Hazinelerle beraber yerin dibine gömüldü. Cenab-ı Hak verdiği nimetlerin kendimize, benliğe, enaniyete izafe edilmesini arzu etmiyor. Onun için men arefe nefse fakat arefe rabbe. Kul o sırra mazhar olacak, bir hiçlik içinde yaşayacak. O hiçlik içine hiçe varabilirse, o hiçten sonra her şey başlar. Ve her şeyin başladığı an o hiçliğin tahsilini yapabilme. Yani enaniyetten, egoizminden vazgeçebilme. Cenab-ı Hak ilk ayet İkra bismi rabbikellezi halak. Seni ve bütün mevcudatı yaratan Rabbinin adıyla oku. Bütün nimetler Cenab-ı Hakk'a ait. Efendimiz bir mümini tarif ediyor. Yani bir okumakla, kainatı okumakla bir mümini tarif ediyor. Bir altından misal veriyor. Yani altını okumamızı arzu ediyor Efendimiz. Bir de arıyı okumamızı arzu ediyor. Hadis-i şerif böyle. Muhammed'in nefsi yedi kudretinde olanı yemin ederim ki, yani Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki, müminin misali altından bir parça gibidir. Sahibi üzerine üfler de değişmez. Düşer, eksilmez, hassasiyeti bozulmaz.
Yani kalbi kıvam, iman kıvamı hiçbir zaman bozulmaz. Yani imanında en ufak bir zedelenme, bir çatlak meydana gelmez bütün dünya menfaatleri karşısında. Yine nefsim yedi kudretinde olana yemin ederim ki, müminin misali, arı misali gibidir. Güzel yer, güzel konar, konduğu dalı kırmaz ve bozmaz. Devamlı bir ikram tevziatı içindedir. Yine vel fecri, tan yerini ağarmasıyla ilgili bir diğer ifade de bir çeşit yeniden dirilmenin gerçekleşmesidir. Nitekim mahlukat için gece uykuya giriş, bir ölüme giriş gibi. Şafak vakti de yeniden bir dirilişe misal, yine bir yeniden bir dirilişi hatırlama. Gazali Hazretleri, oğlum diyor, bugün diyor ömrünün bittiğini farz et diyor. Ne kadar da eyvah vah vah diye pişman olacaksın diyor. Bundan sonraki ömrünü bir nimet bil, ona göre değerlendir buyuruyor. Zaman çok kıymetli. Ömür, insanoğlunun en büyük sermaye. Mühim olan bu sermayeyi düzgün kullanabilme. Hayat bir sefere mahsus. Her anda bir kaset dolduruyoruz. Melekler devamlı çalışıyor. Bu kaset son nefese kadar devam edecek. Yani son nefese kadar bir ahiret talebesiyiz. Ahiret talebimiz devam edecek, talebeliğimiz. Son nefeste talebeliğimiz bitecek. Mezuniyet başlayacak. İki taraftan birine. Geriye dönüş yok, kabirde telafi etmek yok, kıyamette telafi etme yok. Yani kazanma, kaybetme dünyada, hesap kitap ondan sonra son nefesten sonra başlayacak. Efendimiz buyuruyor, iki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit. Boşa harcanan bir zaman, telafisi mümkün olmayan bir kayıptır. Yani her geçen zamana dosyalar kıyamette açılmak üzere kapanmakta. Yani kiramen katibinin mühürlediği dosyalar bir tadilat mümkün değil. Daima kendimize ait olan hadisede tahlil etme mecburiyetindeyiz. Onun esbabı mucibesini aramak mecburiyetindeyiz. Hazreti Ali radıyallahu anh'a bir hafta misafir gelmedi. Hazreti Ali radıyallahu anh ağlamaya başladı. Niye ağlıyorsun deyince, acaba ne kusurum oldu ki Allah bana bu hafta misafir göndermedi dedi.
Yani her hadise bir batini sebep araştırma. Abdullah bin Mübarek Hazretleri kötü huylu bir kimseyle yolculuk yaptı. Seyahati bitirdikten sonra mahzun oldu. Bu hale şaşıran dostları neden mahzunsun? Seni mahzun eden şey nedir diye sorduklarında o hak dostu, o kadar yolculuğuma rağmen beraberimde bulunduğum arkadaşımın kötü huyunu değiştiremedim. O biçarenin ahlakını güzelleştiremedim. Düşünüyorum acaba benim bir noksanlığımdan ötürü mü ona ben faydalı olamadım? Şayet o benden kaynaklanan bir hatadan dolayı istikamete gelmediyse yarın benim halim nice olur? Yani kendini mesul görebilmek. Ondan Cenab-ı Hak 10 geceye buyuruluyor. Cenab-ı Hak lütfediyor, ihsan ilahi bildiriyor. Çifte ve teke buyuruluyor. Allah'ın dışında tek bulunmadı. Tek yok Allah'ın dışında. Cenab-ı Hak muhalefetün lil havadis çift olarak yaratıldı bütün mahluk veyahut da birbirine benzer olarak yaratıldı. Yine Cenab-ı Hak Yasin suresinde yerin bitirdiklerinden, insanların kendilerinden ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah noksanlardan uzaktır. Demek bütün her şey çift olarak yaratıldı. O iki çift birbirini tamamlıyor. Teklik Cenab-ı Hakk'a ait. Kul huvallahu ehad diyoruz. Tek olan yalnız kendisi. Ondan örttüğü an geceye buyuruluyor. Geceden istifade. Gece gündüz şaşırmayan <clears throat> ilahi bir takvim. Örttüğü an geceye bir huşuyla girebilmek, bir haşyetle girebilmek, bir ölüme girer gibi girmek, onu düşünerek girmek ve sehere bir hazırlıklı olarak girebilmek, gözümüzü, gönlümüzü masivadan koruyarak girebilmek, geceye girerken bir muhasebe halinde bulunabilmek, bugün ben Allah için ne yaptım? Fecirle başlayan, biten bugün de, bugün Allah için ben ne yaptım? Zira Münafıkın suresinin sonunda Cenab-ı Hak, herhangi birine ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de ömrümü, sadaka versem ve salihlerden olsam demeden önce verdiğimiz rızıklardan infak edin buyuruluyor. Efendimiz herkes pişmanlıkla ölür, salih de pişmanlıkla ölür, keşke daha öteye gitseydim buyuruluyor.
Yine Efendimiz buyuruyor, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, öyle haşrolursunuz. Genel olarak, müstesnalar hariç. Rebi bin Heysem radıyallahu anh bir keresinde diyor, can çekişen bir adamın yanındaydım. Ben sessiz olarak la ilahe illallah diyordum. O adam benim bu kelime-i tevhid getirdiğimi duymuyordu. Para sayar gibi parmaklarında bir takım hesaplar yapıyordu. O şekilde geçti öbür tarafa. Bir kimsenin ahiret durumunu görmek arzu ediyorsanız, onun dünya durumuna bakın buyuruluyor. Bu geceye giriş çok mühim. Bir taraftan gece bir ölüm tatbikatı. Rüyalar herkes için değişik. Kiminde safa, kiminde ızdırap. Şafak vakti yeniden diriliş ve geceye bağlanıyor. Cenab-ı Hak bizden tefekkür istiyor. Abes yok çünkü kainatta.